Jülide Kural, Aziz Nesin'in Damda Deli Var adlı kitabından aynı adı taşıyan öyküyü seslendiriyor.
Bütün mahalle ayağa kalktı. Damda deli var. Sokak bir baştan bir başa deliyi seyre gelenlerle dolmuştu. Önce karakoldan, sonra emniyet müdürlüğünden arabalarla polisler geldi. Arkadan itfaiye yetişti. Delinin annesi, "Yavrum, oğlum in aşağı, hadi çocuğum" diye yalvarıyordu. Deli de aşağıdakilere, "Muhtar yapmazsanız kendimi aşağı atarım" diyordu. İtfaiye erleri deli aşağı atlarsa tutabilmek için branda bezini açtılar. Dokuz itfaiyeci uçlarından tuttukları branda bezini apartmanın çevresine dolaştırmaktan ter içinde kalmışlardı. Komiser, "Rica ederim in kardeşim aşağı" diye yarı korkutmak istercesine yarı da yumuşak bir sesle deliyi kandırmaya çalışıyordu. "Muhtar yapın ineyim, yoksa kendimi aşağı atarım." Yalvarmak, yakarmak, korkutmak hiçbiri para etmedi. "Kardeşim yahu in be aşağı. Şunlara bak, beni aşağı indireceğinize siz yukarı çıksanıza." Kalabalıktan biri oradakilere, "Muhtar yaptık diyelim" dedi. Başka biri, ha, "Olmaz yahu" dedi, "Deliden muhtar olur mu hiç?" Allah Allah, ya gerçekten muhtar yapacak değiliz ya. Bastonuna dayanmış bir ihtiyar, "Olmaz" dedi. Gerçekten de şakadan da yapsanız olmaz. E belki iner. İnmez. Ben bunları bilirim. Bir kez yukarı çıktılar mı artık inmezler. Hele bir kez aşağı insin kolay. İnmez. Aşağıdan birisi, "Seni muhtar yaptık" diye bağırdı. Hadi in aşağı. Deli oynamaya başladı. İnmem. Şehir meclisine üye yapmazsanız kendimi aşağı atarım. İhtiyar yöresindekilere nasıl dedi? Ben size demedim mi? İstediğini yapalım. Ne yapsanız inmez. İnsan bir kez dama çıkacak kadar delirdi mi artık aşağı inmez. Komiser, yaptık dedi. Seni şehir meclisi üyesi yaptık. Hadi kardeşim in aşağıda arkadaşlarını bekletme. İnmem. Belediye başkanı yapın ineyim. İhtiyar, gördünüz mü dedi. Vaktiyle gerekti. Şimdi hiç inmez. Ter içinde kalan itfaiye komutanı, yani belediye başkanı yapsak ne olur dedi. Yapalım. Sonra iki elini ağzına boru yapıp yukarı seslendi. İn kardeşim, seni belediye başkanı yaptık. İn de görevine başla. Deli göbek atarak, inmem dedi. Bir deliyi belediye başkanı yapanların arasında benim ne işim var? İnmem.
E peki ne istiyorsun? Bakan yaparsanız inerim. Aşağıdakiler kısa bir tartışmadan sonra, peki dediler, seni bakan da yaptık, hadi artık in aşağı, in bak herkes seni bekliyor. Deli elini burnuna götürüp nanik yaptı. İnmem. Bir deliyi bakan yapanların arasına iner miyim ben? Hadi kardeşim bak seni bakan da yaptık, öbür bakanlar seni bekliyor, hadi in. Yağma var mı? İneyim de beni tımarhaneye kapatın. İnmem. İhtiyar adam, boşuna uğraşmayın inmez dedi. Ben bu delileri çok iyi bilirim. Sizi de bakan yapsınlar, siz de inmek istemezsiniz. Deli bağır bağır bağırıyordu. Başbakan yapmazsanız karışmam, kendimi aşağı atarım. Yaptık diye bağırdılar. Seni başbakan yaptık. İhtiyar adam, inmez dedi. Deli yine oynamaya başladı. Sonra da kral yapın ineyim dedi. Kral yapmazsanız kendimi aşağı atarım. İhtiyarın dedikleri doğru çıkıyordu. Ona danıştılar. Ne dersiniz? Kral yapalım mı? İhtiyar, e, iş işten geçti dedi. Artık ne derse yapmak zorundasınız. Bir kez nasıl olsa başbakan oldu. Seni kral yaptık diye bağırdılar. Hadi bakalım artık in. Damda göbek atan deli, inmem dedi. E ne istiyorsun? Kral da yaptık işte. Ya inmem. İmparator yapın ineyim. Yoksa kendimi aşağı atarım. İhtiyar, atar dedi. Yaptık diye bağırdılar. Seni imparator yaptık. Hadi gel aşağı. Deli, sizin gibi serserilerin arasında benim gibi bir imparatorun ne işi var dedi. E peki ne istiyorsun söyle de onu yapalım. İn be kardeşim. Damdaki deli, ben imparator muyum diye sordu. Aşağıdan bağırdılar. İmparatorsun. E madem ki imparatorum, canım isterse inerim, istemezse inmem. İnmiyorum işte. Komiser kızdı. Atlarsa atlasın be, bir deli eksik olur bu dünyadan diye düşündü. Düşündü ama başına bir iş çıkabilirdi. İtfaiye komutanı ihtiyara, şimdi ne yapacağız diye sordu. Bu deli hiç aşağı inmez mi? İner. Nasıl? E, bırakın da ben indireyim. Herkes ihtiyarın deliği nasıl aşağı indireceğini merak ediyordu. İhtiyar damdaki deliye, İmparator Hazretleri diye bağırdı. Acaba altıncı kata çıkmak arzu buyrulur mu? Deli gayet ciddi. Pekala dedi. Dama açılan delikten içeri girdi, merdivenleri indi. Altıncı kat penceresinden kalabalığa bakıyordu. İhtiyar, Haşmetmeab, beşinci kata çıkmak istemezler mi diye sordu. Deli, Çıkarım dedi. Herkes şaşkınlık içindeydi. Deli beşinci kata inmişti. İhtiyar, Haşmet Meab Efendimiz, dördüncü kata çıkmak istemezler mi? Dedi. Deli bir kat daha indi. Dördüncü kat penceresinden kalabalığı seyreden deliye ihtiyar, saygıdeğer imparatorum, acaba üçüncü kata çıkmak arzu buyururlar mı? Dedi. Deli, elbette diye cevap verdi. Deli üçüncü kat penceresindeydi. Artık damdaki gibi göbek atmıyor, oynamıyordu. Üzerine gerçek bir kral ciddiliği gelmişti. Muhterem imparatorumuz, ikinci kata çıkmak istemezler mi? İsterim. İkinci kata da inmişti. Zat-ı haşmet maapları birinci kata çıkmak arzu ederler mi? Deli birinci kata inmiş, oradan da sokağa gelmişti. Kalabalığın arasındaydı. Doğruca ihtiyarın yanına gitti. Elini ihtiyarın omzuna koydu. Ulan dedi, senin de deli olduğun nasıl belli? Deli delinin halinden anlar. Sonra komisere, hadi bakalım şimdi beni bağla da tımarhaneye gönder dedi. Deliye nasıl muamele edilir öğrendin mi? Deliyi götürürlerken meraklı bir kalabalık ihtiyarın yöresini aldı. Bey baba, nasıl yaptın bu işi yahu? İhtiyar, ee dedi, kolay değil. Elli yıl politika içinde yoğrulduk. Sonra bir göğüs geçirerek, ah ah dedi. Şimdi bacaklarımda derman olsa ben de dama çıkardım. Hem beni kimse aşağı indiremezdi.